Tarık Bey, bir kadın geldi sizi görmek istiyor.
Ne istiyormuş?
Sordum ama söylemiyor maalesef.
Kimmiş öğrenebildin mi? Bak Hande, her görüşmek isteyenle görüşürsek burada iş yapamayız değil mi?
Ne istediğimi sadece sana söyleyebilirim Murat.
Sen nereden çıktın?
Adımı bile hatırlamıyorsun değil mi?
Saçmalama.
Söyle o zaman. Adım ne?
Ee, ne, ne, ne var? Pardon, pardon. Ni, Nihal.
İyi bari. Onu hatırlıyorsun.
Ee, Nihal'cim, senin için ne yapabilirim? Niçin geldin buraya?
Kızına sahip çık demeye geldim.
Kızım.
Evet. Bizim bir kızımız var Murat. Adı Melis. Bak. Tıpkı sen.
<laughs> Allah Allah. Nereden çıktı bu şimdi kız? Ya ben, ben hatırlamıyorum böyle bir şey.
Yeşim'e ev açtığın sırada birlikte olmuştuk. Hani kavga etmiştiniz. Bana dertleşmeye gelmiştin. O gece bende kalmıştın. İşte o gece hamile kaldım. Yeşim'le evli olduğunuzu sanıyordum. Hani nikahınızın sahte olduğunu bilmiyordum.
Sen kimi kandırıyorsun be kızım ya? Ha? Şimdi mi aklına geldi yani senin bir kızın var demek? Şu işe bak ya. Servetimle ilgili bir haber çıktı. Duyan geliyor, duyan geliyor.
Peki. Al. Kızının saçları. Yaptır D N A testi. Babası mısın, değil misin? Kendin gör. Ha, diyeceksin ki niye şimdi? Eşimde bir kalıtsal rahatsızlık çıktı. Melis'te de var mı yok mu diye test yaptırmış benden gizli. Zaten şüpheleniyormuş. O zaman anlamış kendi kızı olmadığını. İkimizi de kapının önüne koydu. İşte bu yüzden geldim. Yoksa senin kapının önünden bile geçmezdim.
Hadi defol git, defol git buradan hadi.
Beni zorlama Murat. Gel, güzel güzel anlaşalım. Bak, karının avukatı için kafa koparan diyorlar. Bir kızın daha olduğunu öğrenirse benim de avukatlığımı yapar herhalde.
Ne istiyorsun?
beş yüz bin dolar.
Senden başka hiçbir şey talep etmeyeceğime dair bir sözleşme imzalarız. Sen parayı verirsin. Ben de bir daha asla karşına çıkmam. Ha, dersen ki ben kızımı tanımak istiyorum. Hayatımda olsun istiyorum. Ona da itiraz edecek değilim.